Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Dağa kara yemişe dağa kara yemişe dağa kara yemişe. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi haydi. Çıktım çami budadım, çıktım çami budadım, çıktım çami budadım. İndurdum yarisina, indurdum <laughs> yarisina, indur.